Bilet fiyatları bildiğiniz gibi biraz yükseldi. Yani iki koltuk alıyormuş gibi yolcularımız şu anda oldu. Tabii 2-3 aydır çalışmayan müşterilerimiz için bu biraz zorlayıcı oldu. Tabii bizim beklentimiz de eskisi kadar yolcu yoğunluğunu bu yaz beklemiyoruz açıkçası. Tabii insanlardaki travma da hala atlatılmış değil. Hala insanlar seyahat etmekten, toplu bir yerlerde olmaktan korkuyorlar, çekiniyorlar. Dolayısıyla da yani işlere bu yaz çok iyi yansımayacak bu. Bizim tabii ki tahminimiz. Arabalarda tabii ki zaten Ulaştırma Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın tavsiye ettiği önlemler var. İşte dezenfektan gibi, maske gibi, işte efendime söyleyeyim ısı ölçer gibi. Bunları zaten bulunduruyoruz. Müşterilerimize de bunları uyguluyoruz. Ancak dediğimiz gibi insanlar, biz kesinlikle şöyle bir şey düşünüyoruz. Hani müşterilerimizin can ve mal güvenliğini, sağlıklarını çok düşünüyoruz ama yani ne kadar yaparsanız yapın, yani biz bile buraya garaja gelirken biraz çekine çekine geliyoruz. Çünkü hani hastalık bulaştığı zaman yaşanacak zorlukları düşündüğümüz için tabii ki müşterilerimiz de aynı düşünce içerisindeler bence. Ama bunu atlatacağız. En fazla şu anda baktığımız çok zorunlu olmadıkça insanlar seyahat etmiyorlar. Ama garajda hiç, hani normalde yaklaşık 2-2,5 aydır şehirler arasında yasak var. Hani büyük bir yoğunluk olması gerekirken siz de gördüğünüz gibi çok büyük bir yoğunluk yok. Yani bu da böyle, bu yaz da böyle devam eder diye tahmin ediyoruz.
Eskişehir'den İstanbul'a doğru gidiyorum. Kısıtlamanın bitmesini bekliyordum. Mahsur kalmıştım Eskişehir'de. Sonunda İstanbul'a gideceğim. Daha işime başlayacaktım işte orada. Çok sürekli zaten seyahat eden birisi değilim. O yüzden bana aslında çok koymadı yani. Mecburen tek seferlik kullanacağım bir şey olduğu için doğal görüyorum. Ama mecbur ya, yine mecburiye bağlayacağım çünkü mecbur olarak gidiyorum yani zaten hani gezmeye gitmiyoruz sonuçta. Gezmeye mesela korkarım ben de. Yani turistik bir yerlere gidenler var. Onların yapmaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Değilim Mardin'de. Şimdi iş için geldim, iş için çalışmaya geldim yani. Şimdi bu hastalık olduğu için geçen benim dayım oğlu geldi, 200 lira buradan Yalova'ya 200 lira verdi. Biz gene işte 35 lira verdik yani, iyi gene işte 35 lira verdik.
Şöyle diyeyim, bir aydır Bursa'daydım ailem yanında. Ve şu anda evime dönüyorum İstanbul'a. Çok şükür kısıtlamalar kalktı ve evime dönüyorum. Mahsur kaldım bir aydır o yüzden.